Gönlüm senden vazgeçti Leylam, vazgeçti yar yar. Kızgın yağ döktüler, kurt var yaramda. Mecnun gönlüm senden vazgeçti Leylam.
Etkilemeyin hemen. Vicdandan haberi olmayana. Alnımdaki çizgide sakladım gururumu. Silebilmek mümkün mü bir çizgiyle durumu? Önümde ufalırken gördüm adli kurumu. Kapalı mektup gibi duruyorum hakim bey. Vicdanın rahat mıdır? Soruyorum hakim bey.
Mor dalgalar kumsallarda eriyor. Bugün de Mersin'in akşam vaktidir. Kıbrıs el uzatmış, selam veriyor. Bugün de Mersin'in akşam vaktidir. Güneş bata dursun karşı tepede, ummana inmekte bir kara perde. Işığın saltanat sürdüğü yerde, bugün de Mersin'in akşam vaktidir.
Bana aşkını anlat dedi Leyla. Anlat ki amel defterimden silinsin günahlarım ve aşkın kaderime şefaatçim yazılsın. Ekmeği gösterdi şair. Sen başağın ucunda saçlarını dağıtmış, rüzgarla dans ederken alın yazında nimet yazan fıtratını gördüm ben. Nasıl gördün dedi Leyla. Kolay dedi şair. Emek, zaman ve duayla. Başka saati gösterdi şair. Ben seni yelkovan gibi sevdim.
Eşk olsun. Kavli kararımız vardı eşkimize. Yalan söyleyen namert olsun diyordun. Günlerdir bir haberim senden. Bilmem ki başım dertte, naçardasan. Zaman durdu sen gidince. Yelkovan akrep kovalamıyor. Fikrim hesap sordu, aklım firarda.
Hele zalım, de hele hardasan?
Asırlık bir çürütülmüşlük dudaklarımla çınlayan, kahkahalara meze edilen yıllanmış yalanlar, köşe başı sürgünleri omuzlarımda. Ve ben, anne, yorgunum sadece. Şimdi, şimdi yalnızlık saç tellerimden damlayan umutsuzluğun avuç içlerimden sızıntısıdır. Bu onurlu yalnızlık yüreğime kelepçe, boynuma borçtur artık. Ve ben, anne, yorgunum sadece.
Solgun bir günün akşamında yüreğime gömdüğüm anıları tek tek çıkarıyorum hafızamdan. Hüzün kokulu tozlu ezgiler eşlik ediyor yüzümdeki çizgilere. Dostlar çıkıyor içimden vefalı vefasız. Ben alacağım kadar yaşadım. İşte teknolojinin de zaafı bu. Sayfa kaydı.
Gücün var sevgilim, derin sularda inci tanesi aramaya. Kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya.
Serin suların kıyısında el örgüsü hamağa uzanıp şekerleme yapmak kadar şeker olacağı hayaliyle oturup yeni boyanın tabelasını yeni gören yorgun adam kadar şapşallığındayım aşkın. Oysa unutuyorsun, kalple sen tenime bulaşan boyayı çıkarabilmeyi sensizliğin düşürdüğü sokaklarda tinercilerden öğrendim.
Attila İlhan. Attila İlhan Şahane Serseri'de şöyle demiş. Yolumdan çekil yavrum. Bağlasalar duramam. Demir asa, demir çarık dedim. Neyleyim? Yolculuk dedim.
Ağaçlara tünedi yine akşam kargalarla bir. Rüzgar kendini yerden yere vuruyor. Kırık dökük yıldızlar belirdi uzakta. Telsiz mevcileri ardım sıra koşturuyor. Anamdan, anamdan yolcu doğmuşum. Yedi dağın yolları kalbimden geçer. Salkım salkım mısralar gelir içimden. Dudaklarımda yağmur taneleri. Alır beni yollar, beni alır gider.
Orhan Veli Üstad der ki, bir yaşında kurbağadan korktum, dokuz yaşında okumayı öğrendim, on yaşında yazmayı, on birinde Oktay Rıfat'ı buldum, on altısında Melih Cevdet Anday'ı der. Biz de bu şiir yolculuğunda sizleri tanımaktan onur duyduk sairturk ailesi olarak. Hepinize ben teşekkür ederim. Bir fon alabilir miyim abi? Bizim hiç fonumuz olmadı. Mikrofonu yolda bulduk biz abi. Neyleyim? Mecnun'un olup da çölü neyleyim? Yeşilbaş ördeğim, gölü neyleyim? Sensiz hürriyeti dölü neyleyim? Seni sevdim can, gayrisin neyleyim?
Ey sevgilim, kör zamanların sağır saatlerinde özledim seni. Asırlara uzanacak ellerin kadar hasret, o simsiyah gözlerin kadar geceydi senin elin. Alnında parlayan nur, Adem'in şehadetinde aydınlatmıştı arzı. Nedamet dolu secdelerde, tevbeye adanan dualarda. Gün doğar mı karanlık yalnızlığımıza? Nurundan bir katre sun, ey Hatemül Enbiya. İçimizdeki umman
Sevgilim. Ah sevgilim. Arındır bedenimi köyümün dilsiz sancılarından. Sür, sürdür hasretimi dudağının lal kıyısından. İndir kepenklerini duygularım firar etmesin. Sızlıyor kemiklerim, kuruyor iliklerim. Sevgilim.